Yumruk yumruğa kavganın adresi İstanbul Esenyurt'taki bir fırın. Nedeni ise alacak verecek meselesi.
Tam kapıdan çıkacakken tekme tokat kavga başladı. Arada kalan bir kadınsa yerlerde sürüklendi. Olayın adresi Esenyurt'ta bir fırın. İddiaya göre fırın sahibiyle aralarında borç nedeniyle husumet olan adam yanındaki kadınla birlikte iş yerine gitti. Borcu ödeyen adam fırın sahibi dükkanın kapısını kapatmak isteyince de kavga çıkardı. Yumruk yumruğa kavga eden ikiliyi ayırmak isteyen kadın da yumrukların hedefi oldu. Aldığı darbelerle yere düşen kadın uzun süre yerde sürüklendi. O anlarsa saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı. Çalışanların ayırmaya cesaret edemediği kavga dakikalarca devam etti.